Ne yapıyorsun bakalım?
Merhaba arkadaşlar, ben bugün e, aşure yapacağım.
Evet. Ve ilk iş ne?
İlk iş e, bunları e, dilimleyeceğim, sonra içlerine koyacağım.
Tamam, onları içine koyacağız.
Evet.
Üstüne koyacaklarımız da var, içine koyacaklarımız da var. O fıstık açacağız ya. O biraz sıkıntılı bir iş.
Şu olmaz.
Evde açık fıstık yok, kötü. Hadi başla bakalım doğramaya. Uhu, Mila mutfakta. Öyle değil, diğer taraf. Evet. Tutman lazım ayrıca şunu.
Şunu şey yap.
Oo, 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 oo. Bir dakika arkadaşlar. Altını kısmam lazım. Evet, kıstık. Bu da burada kaynasın. Şurada da tarçınlı suyumuz var. Tarçın karanfil suyu. O da kaynıyor. Seviyor musun bu işleri?
Evet.
Hoşlanıyorsun.
Evet.
Hoşuna gidiyor böyle şeyler. Senden her şey güzel olur.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Tutarak keseceksin hayatım. Evet, dikkatli bir şekilde tuta tuta keseceksin. Ben bunları da dilimleyeyim. Doğrayayım böyle. Sen de fıstıkları aç, olur mu? Dur, bir kap vereceğim. Fıstıkları içine koyacaksın. Al bakalım. Fıstık açma işi sende o zaman. Aç bakalım fıstıkları. Nasıl yapılıyor aşure biliyor musun? Nasıl yapılıyor?
E, kayısıları katıyorsun, sonra onların içine katıyorsun, sonra kayısıları bunların içine katıyorsun, sonra pudra şekeri devam.
Onlar ne? Onlardan bahsettiğim. Pudra şekeri değil o, vanilin. Vanilin, şekerli vanilin.
Şeker. Sen mi yaptın şeker?
Evet, aç bakalım.
Şekeri sen mi koydun onun içine?
Hayır, vanilya kendinden şekerli, şekerli vanilya. Tamam mı? Sütlaçını da içine koyuyoruz ya, o işte o. Evet, bu iş bana kaldı. Süpersin. Aynı şeyi buna da yapıyorsun. İşte yapabiliyorsun. Çok minik doğramana gerek yok anneciğim. Ben sonra onu ayarlarım. Tamam mı? Tamam. Şimdi bunu tekrar şöyle çevirip dilimliyorsun. Süper. Nasıl bir şey?
Güzel.
Zaten sen çok bütün gün bunlarla oynuyorsun anneciğim. Bütün gün kesiyorsun, biçiyorsun, yapıştırıyorsun. Etkinliklerde oyun hamurlarıyla böyle kesiyorsun. Sadece bu biraz sivri tabii ki. Devam et bakalım.
Böyle katılıyor.
Efendim?
Böyle yapıyorduk.
Evet, ortadan ikiye bölüyorsun. Sonra çevirip dilim dilim keseceksin. Çok şıksın.
Teşekkür.
Video için mi hazırlandın?
Evet.
Hmm. Normalde böyle şık değil misin yani? <laughs> Değil misin?
Bir. Bir.
Değil misin?
Öyle tabii ki de.
<gasps> Tabii ki de. Evde bütün gün kostümle geziyorsun anneciğim, nasıl değilsin? Devam ediyoruz.
Bu kadar yetmiyor mu?
Ne yapıyorduk biz ya?
Aşure.
Aşure, hadi bakalım.
Aşure.
Neler giriyormuş aşureye?
Böyle nohut, fasulye, burada,
Nohut, fasulye, buğday, aşurelik buğday.
şu, hı hı.
Değil mi? Sonra içine
Şu burada da şeker gibi bir şey.
vanilin,
Vanilin bu bir de.
kuru kayısı, kuru üzüm, değil mi?
Evet.
Kuru kayısı, kuru üzüm, tarçınlı karanfilli su.
Arkadaşlar.
Şarjımız bitiyor.
<gasps> Tak şarjı.
Hemen takacağım şarja. Hadi sen bunları dilimlerken ben telefonu şarja takayım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Güzelce dilimle bunların hepsini.
Ama video video yapamam.
Şimdiden ellerine sağlık. Videonu çekeceğim, sen merak etme.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok güzel kesmişsin hayatım. Şunu çok güzel kesmişsin. Nasıl kestin öyle?
Ee, çok kesmiyorum. Yarısını kesiyorum. Biraz bırakıyorum.
Hmm. Ha, tam bastırmıyorum diyorsun. <laughs> Şekil mi veriyorsun yani kayısıya?
Hı.
E ben onları tekrar sonra tek tek keseceğim. Tam kesmen lazım. Yerim, çok uzun yerim.
Ben kendim yapıyorum çok uzun.
Evet, çok güzel yapmışsın. Çok yakışmış. Aa, buradan çok güzel kapak resmi çıkar. Mila mutfakta ve aşure yapıyor.
Tamam.
Müthiş. Görsel çok iyi. Vanilin. Bir bardak. Kahve fincanı. Ben o zaman şey yapayım mı hayatım? Fıstıkları açayım mı?
Tamam, sen bilirsin.
Fıstık açayım ben de.
Tamam.
Bunları açmak biraz uzun sürer çünkü. Bunlar açılacak arkadaşlar. Sen onları dilim ya da ben onları keseyim, sen fıstıkları aç, olur mu? Hangisini istersin?
Bu.
Bunu mu?
Hı hı.
Tamam, hadi dilimle.
Ben çok karıştırayım.
Tamam. Sonra bana fıstığa yardım edersin o zaman. <laughs> Ya ölürüm ya, hiç yok demiyor. Tamam peki. Kolay gelsin.
Sana da.
Evet, şekeri alıyorsun. O bardağa ekliyorsun hayatım. Yavaş yavaş içine ekliyorsun. Dikkatlice, dikkatlice. Dikkatli ekle. Evet. Ekle, ekle, ekle anneciğim, ekle. Evet, ekle bebeğim. Ekle anneciğim, buhar oldu hep bardak, ekle. Evet, şimdi ikinci bardağı ekliyoruz. İkinci bardağı ekle hayatım.
Bu çokmuş.
Evet, onu da ekliyorsun. Ekle bebeğim, ekle, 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 ekle. Korkma, ekle. Süper, tamam. Onu bir güzel karıştırıyoruz.
Şeker iyiymiş.
Şekeri iyi mi?
Hı hı.
Baktın mı şekerini? Karıştırıyoruz. Şekerinin kıvamını hepsini ayarlıyoruz. Evet, üçüncü şekerini de ekliyorsun. Ekle bebeğim.
Süpersin. Tamam, yeterli. Şimdi yavaş yavaş malzeme eklemeye başlayacağız.
Biraz burada şeker kaldı.
Önce bir karıştıralım. Tarçının suyunu ekleyelim ve malzemeleri ekleyelim. Tamam mı?
Tamam. Karıştırayım mı?
Karıştır. Karıştır bakalım. Sen karıştır hadi bakalım. Karıştır karıştır. Dipten karıştırman gerekiyor. Dibinden karıştır hayatım.
Tamam. Dibi sanırım.
Tadına da bakmak ister misin?
Birazdan.
Tamam.
Malzemeleri kattıktan sonra.
Bilirsin bebeğim. Öyle değil. Tabağa <laughs> tabakla ekle. Tek tek eklenir mi? Yavaş, sıçratmadan. Yavaş yavaş yavaş.
Biraz önüme geldi.
İyi misin? Tamam. Şimdi kuru üzümü ekliyorsun. Sonra da vanilyayı ekleyeceksin. Yavaş yavaş. Tamam, dikkat et. Tamam, dikkat. Evet. Vanilyayı da ekliyorsun iyice. Evet. Tamam. Arkadaşlar pirinci de ekliyoruz. Pirinci unutmuştuk. Esmer pirinç bizdeki ekliyoruz. İyice ekleyebilecek misin?
Yok, olmuyor.
Ben onu sıyırayım o zaman. Evet, dövüyoruz Milacığım. Eziyoruz. Ben ezeyim mi?
Hayır.
Tamam, sen ez. Ben ama bunun ucunu tutup ezmen lazım.
Tamam.
Hadi bakalım. Ne yapıyorsun?
Kırıyorum.
Eziyorsun.
Eziyorum.
Yavaş yavaş bardağı kırma, elin acır.
Bu kadar olmuyor.
Bakayım. Biraz daha ezmen gerekiyor.
Arkasında çok var.
Biraz daha ez hayatım. Ezilmeyen yerleri ezeceksin. Terliğin yok mu? Tamam. Bardağı düz tutarsan daha güzel ezilir. Evet, yavaş, tamam, patladı, tamam, yavaş. Ben halledeyim onu sonra. Sen şimdi bunları ez. Havasını al. Tut şuradan. Eline vurma, biraz uçtan tut. Evet. Ez bakalım. Çok güzel. Aferin. Bardağı düz tut. Evet. Evet, süpersin. Sen bu işi biliyorsun ya.
Bunda bir ha, e, delik mi var? Hep kaçıyor.
Delik açılmış olabilir. Eziyorsun ya anneciğim. Biraz da bunu böl. Bunu ez anneciğim. Oradan tutma, oradan tutma. Daha uçtan, evet. Gördüğünüz gibi bütün işlemi sırayla Mila hallediyor. Mila yapıyor. Mila'nın aşuresi bu. Kim dağıtacak peki bunları?
Ben
Evet. En çok da dağıtmayı seviyorsun değil mi? Tamam, hadi bakalım. Yoruldun mu? Yorulduysan ben yapayım. Yavaş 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 yavaş.
kıracağım.
Ya aslında mikserden de geçirebilirdik ama sana biraz iş çıktı. Sorry. <laughs> Yo, öpeceğim buradan.
<laughs> Hareketlere bak bak. Tamam. Tamam bu işte.
Evet.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Süsleme yapacağız. Aşuremiz pişiyor. Az kaldı. Şu kuplarımıza koyacağız. Milam'la birlikte süsleyip size göstereceğiz. Daha sonra da kaselerimize falan ekleyip dağıtacağız geri kalanı. Bunu ben yapayım. Dağıtma ve süsleme aşamasını sen yap.
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Sen mi yap- dolduracaksın?
Ben istiyordum. Hepsini ben yapmak istiyorum. Merhaba arkadaşlar. Aşurelerimiz hazır. O yüzden şimdi ben süsleyeceğim onları.
Hadi bakalım süsle hayatım. Tamamen süslemeyi sana bırakıyorum. Nasıl istiyorsan hepsini, dördünü de öyle süsleyebilirsin. O dördü bizim. Tamam mı? Sen, ben, baban. Diğeri bilmiyorum artık kime kısmet olursa. Dağıtılacakların hepsi diğer tarafta. Onları da süsleyeceğiz tabii ki aynı şekil. Hmm, fıstık az mı geldi? Sen fıstıkçısın. Hmm, çok güzel. Diğerlerini de süsle lütfen. Harika. Evet, devam. Bunu farklı süslüyorsun sanırım.
Evet.
Hmm. O senin mi?
Değişik değişik yapacağım.
Hepsini farklı süsleyeceksin o zaman. Tamam. Aşureyi sıcak mı seviyorsun, soğuk mu?
Soğuk.
Soğuk mu? Ama bazen sıcak sıcak istiyorsun benden. Anne biraz yiyebilir miyim? Anne tadına bakabilir miyim?
Çünkü çok sevdiğim için
Umarım seçmezsin içinden bir şeyleri çıkartıp yemezsin. Hepsini yersin. Ne diyorsun?
seçeceğim.
Seçme annem lütfen. İçindekilerin hepsi çok güzel ve çok sağlıklı. Bak ne güzel de süslüyorsun. Evet. O bayağı bol oldu onun süslemesi.
Bu böyle.
Tamam.
Diğerini kalpli yapacağım.
Tamam, <laughs> diğerini de kalpli yap. Hadi bakalım. Kalpli süsle. Kalbini görelim. Nasıl bir kalpli olacak? Hangisini kullanmak istersen. Üstünü elleme. Çünkü o biraz üstü donuyor ya. O donması giderse üstündekiler dibe çöker. Tamam mı? Bir şey olmaz.
Kalp oluyor.
Kalpli olmasa olur. Buna dene, buna dene. Hadi buna dene. Var ya, dağıtacaklarımızda kalpli yaparsın. Arkadaşına götürürsün onu da. Oo. Taşıyor biraz. <laughs> Ne oldu? Bu işler öyle kolay değil, değil mi? Ne diyorsun?
Evet.
Ha gayret, kalp olacak. Kalp oldu. Oluyor. Olacak.
Ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Oldu mu sence?
Olamadı.
<laughs> Neyse, bir şey olmaz. Diğerlerini de süsleyecek misin sen?
Evet.
Diğerlerini de sen süsle.
Dağıt. Sonra kim dağıtacak bunları? Aa, tamam tamam. Ay yanlış oldu. Dur, içine koysaydın tam kalpli olurdu. Neyse. Tamam, yeter ona. Yeter anneciğim. Diğerlerini de süsleyelim. Hepsini sen süsleyeceksin, tamam mı? Tamam. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok mutluyum.
Çok mutlusun. Neden?
Çünkü ben istiyorum.
Sen süslüyorsun. Başka?
Mutluyum o kadar.
O kadar. Tamam.
Hadi diğerleri.
Diğerlerini mi süsleyeceksin?
Diğerleri.
Tamam hadi. Diğerlerini süsle. Süsleme devam. Ondan koyma anneciğim. Diğerlerinden de koy. Ya da farklı farklı koy. Birine fıstık koy, birine fındık koy. Olur mu? Hepsinden mi koyacaksın? Nasıl yapıyorsun?
Diğerlerini öyle yaparım.
Nasıl yapıyorsun?
Çiçekli.
Çiçek mi yapacaksın bu sefer? Hadi bakalım.
Ama çiçeğe bu yetmez gibi.
Of, bunları bir de dağıtma işi var. Dağıtma biraz zor iş. Ne diyorsun? O iş de sende. O iş de sende, biliyorsun değil mi? Tamam. Bütün iş Mila'da. Ben bir şey yapmıyorum sanırım ya. Ben ne yapıyorum burada? <laughs> Ben de videoyu mu çekiyorum?
Video çekiyorsun. Bu aşureleri yaptım.
Ben mi yaptım? Tamam. Sen ne yaptın peki?
Ben de bunları hazırladım.
Sen de malzemeleri içine koy. Oo, bayağı bol keseden yaptın onu.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Videoma abone olmayı unutmayın.
Beğenmek?
Beğenmeyi de unutmayın.
Aşure <laughs> dağıtalım hadi. Hoşça kalın. Aşureler bitti.
Bye. See you. Bye. See you.